Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf tavsiyeleri videosu çekiyorum. Çünkü hani liseye geçme şeysine çok az kaldı dokuzuncu sınıf. Anladınız siz. dokuzuncu sınıfa geçecek insanlara çok az kaldı ne? Neyse işte liseye geçmenize sekizinci sınıfların çok az kaldığı için böyle bir video çekmek istedim. Çünkü ben de sekizinci sınıftayken böyle videoları deli gibi izleyip deli gibi tırsıyordum. Ama tırsmanıza hiç gerek yok. Bugün sizlere öğretmenlerden, derslerden, öğrencilerden, okuldaki aktivitelerden, sınavlardan falan hepsinden bahsedeceğim. Hep birlikte sohbet edeceğiz sizinle birlikte. Neyse hadi videoya geçelim. Sizin için on tane madde hazırladım ve birinci maddemiz dersler. Böyle sıkıcı bir şekilde girmek istemezdim. <laughs> Ne? Sen nesin? Heh. Hani şey diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben kesinlikle böyle düşünüyordum sekizinci sınıfta. Deli gibi çalışmalıyım, dokuzda salarım zaten, onda toparlarım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. dokuzda öyle bir şey yapıyorsunuz ki, öyle bir tempoya giriyorsunuz ki sekiz sizin için yani bal kaymak, tamam. Hani benim sekizde ortalamam doksan bir falandı. dokuzda ben teşekkürü zor aldım. Teşekkürü yalvara yakar aldım hocalardan. Çok zor aldım yani. Dersler inanılmaz derecede zorlanıyor. Matematik bölünmüyor şu anda geometriye. dokuz onda yok. Ee, sonradan sayısal seçerseniz fen geometri oluyor galiba. Ben de daha bilmiyorum nasıl on bire geçeceksem. Her neyse. Ama fen kendi arasında, sosyal kendi arasında bölümlere bölündüğü için hani mesela biyoloji, fizik, kimya, tarih, coğrafya, felsefe falan bunlar bölünüyor ve çok zorluyor sizi. Çünkü hepsi detaylı detaylı inceliyor her boku. Herkes diyor bunu, farkındayım ama günü gününe tekrar yapmazsanız, beni örnek alırsanız, hani ben günü gününe tekrar yapmıyordum, lanet olsun. İşiniz çok zor olur. Hani son güne kesinlikle sınavları bırakmayın. sıfır iki alınca benim ayağa kalkıp halay çekmiş arkadaşım var matematikten. Lisede çalışın, asla ipleri elinizden bırakmayın. Çünkü sonuçta dokuz, on, on bir, on iki ortalamanız sizin üniversiteyi de etkileyecek. Benim şu an dokuz on bir kenarda dursun, on bir on ikiye odaklanmak, e, şeyindeyim, peşindeyim. İkinci maddemiz, kendinizi kesinlikle soyutlamayın okulda. İlk yıl soyutlarsanız yani aman da aman derim size. Çünkü herkes kaynaşacak. Biraz çekinip geride durursanız ve onların size gelmesini beklerseniz, onlar da sizi soğuk olarak görürlerse arkadaşsız kalırsınız ve bunu kimse istemez. En azından bir tane arkadaşınız olsun. Kendinizi soyutlamayın, çekinmeyin. Onlar da insan, siz de insansınız. Öğretmenlerinizle, arkadaşlarınızla rahat rahat konuşun yani. Üçüncü maddemiz. Bu birçoğunuzun çok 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 merak ettiği bir madde olabilir. Çünkü ben de sekizinci sınıftayken bunu deli gibi merak ediyordum ve ortaokul hocalarıma soruyordum. Ortaokul hocalarımız bizim şey diyordu. Öğretmenler bu arada, hani öğretmenler hakkında bilgi vereceğim. Diyorlardı ki hani ilgilenmeyecekler sizinle asla, ders anlatıp çıkacaklar. Hani adınızı bile şans eseri öğrenebilirler. Ondan sonra işte her boka kızacaklar, yazı yazmanızı beklemeden geçecekler falan. Bir kısmı doğru bunun açıkçası. İsminizi mesela önemsemiyorlar o kadar çok fazla. İki sene üst üste dersinize giren hocalar genel olarak isminizi biliyor. Hocalar ama gerçekten çok fazla ilgili size. Benim ortaokul hocalarımın anlattığı gibi değil. Bir sorunun oldu mu geçiyorlar, dinliyorlar. Ne yapabilirsin? Hatta şeyler var. Psikoloji danışma şeyi var bizim okulda. Ben mesela meslek seçimiyle ilgili gidip konuştum ve Çok faydasını gördüm açıkçası oradaki hocanın benimle konuşmasından. Gerçekten üzerinize titreyen hocalarınız var ama tabii ki de her hoca böyle değil. Sadece dersini anlatıp çıkan hoca da nadiren denk gelebilir.
Dördüncü
Dördüncü maddemiz insanlar, öğrenciler, okuldaki işte arkadaşlıklar. Arkadaşlar şu şekildeki. Bu da birazcık klişe ama ilk günden kesinlikle bir insana çok fazla güvenmeyin. Bu benim başıma geldi maalesef. Bir kız vardı, adını söylemeyeceğim. Çok güvendik ona ve hani sırlarımızı falan paylaştık. Sonra kız bizim karşı grubumuza gitti. Hani ilk haftadan hatta. Kız da açıkçası pek iyi bir tip değildi, Allah'tan gitti. O yüzden hani aa ben bununla çok yakın kanka oldum falan deyip her bokunuzu anlatmayın. Arkadaşlar işin kısası lisede çok yakın arkadaşlar da edinebilirsiniz. Ömür boyu devam edecek arkadaşlıklar veya hayatınız boyunca unutmayacağınız kazıklar da yiyebilirsiniz. O yüzden benden size bir dost tavsiyesi. Kesinlikle hani çok fazla samimiyete girmeyin bazı insanlarla, fazla tanımadığınız insanlarla.
Beşinci maddemiz.
Arkadaşlar okulunuzda birçok aktivite yapılıyor. Hani basketbol maçları, voleybol maçları falan ama ben handbolcu olduğum için bunlara katılamıyorum. Ama handbolcu olmasaydım hani of ne alaka falan diyor olabilirsiniz. Genel gerçekten ne alaka? Neyse işte ben o şeyleri pek bilmiyorum ama siz biliyorsanız mesela voleybol oynamayı falan kesinlikle katılın, katılın ya da futbol oynamaya. Çünkü arkanızda güzel anılar bırakacaksınız. Hani sırf voleybol olmasına da gerek yok bunun. Okulun birçok aktivitesi olacak ve sizin bunlara katılmanızı gerçekten canı gönülden istiyorum. Ben mesela okulun handbol takımındayım ve mutluyum. Siz de okula böyle bir başarılar getirecek şeylere katılabilirsiniz. Hem de okuldaki popül- popülerliğiniz artar belki. Bunu duydunuz ya, kesin katılacaksınız değil mi? İşte sırf bunun için katılacaksınız. Ne kadar kötü bir insansınız siz ya. Neyse şakaydı. Altıncı maddemiz durun. Altıncı maddemiz üst sınıflar. Bunu hepiniz çok merak ediyorsunuz. Hani Gülşah üst sınıflar dalga geçiyor mu? Şunu yapıyorlar mı? Bunu yapıyorlar mı? Evet, kendilerini üstün görüyorlar. Fakat hani sizi umursamıyorlar açıkçası. Hani on birler daha çok umursuyor sizi. Dediğim gibi on birinci sınıflar sizi daha çok takıyorlar. Çünkü onların üniversite kaygıları yok. <laughs> Yani bu seneki ben falan. Ben şöyle bir zorbalıkla karşılaşmadım. Hani bir tane video izlemiştim. Kız şey diyordu. İsminiz gelip isminizle dalga geçebilirler. Kendinizi şunu hazırlayın, bunu hazırlayın, işte sizi itip kakabilirler. Abilik, ablalık taslayabilirler. Ben asla böyle bir şeyle karşılaşmadım ve hani bizi on ikinci sınıflar dokuzlar hani giriyorken içeriye doğru alkışlamış bir türlü bağlayamadım. Yani işin özü o kadar fazla zorbalığa uğramayacaksın. Sen ilk geldiğiniz gün belki şakalaşmak için sınıfınıza girip sınıfınıza bakarlar falan filan. onuncu sınıflar belki aa sınıfımız bitti falan gibisinden gezerler. Hani size bir on olduklarını göstermek isterler.
Yedinci maddemiz.
Sınavlar. Birçok okulda, birçok lisede, hani benim bildiğim hatta neredeyse bütün liselerde sınavlar kelebek sistemiyle oluyor. Bizim ortaokulda, hani bazılarının ortaokulunda da bu böyleymiş. Bizim ortaokulda asla kelebek sistem diye bir şey yoktu. Herkes kendi sırasında, kendi sınıfında oluyordu. Hoca iki üç tane kişinin yerini değiştirirdi ancak. Ama kelebek sistem şu şekilde arkadaşlar. Önceden hani bilmiyorsunuz hangi sınıfta nerede sınava gireceğinizi.
Oturuyorsunuz derste, hani atıyorum önceden zaten sınav tarihleri geliyor, görüyorsunuz. Hani pazartesi mesela üçüncü derste benim matematik sınavım var. Ben on B sınıfındayım. Ee, üçüncü derste olan sınava ikinci derste sınav kağıdı geliyor. Ve hani oradan bakıyorsunuz numaranız, adınız, soyadınız, ee, sonra sıra numaranız ve hangi sınıfta gir Hani hangi sınıfta gireceğinizi o zaman o kağıtla birlikte öğreniyorsunuz ve hani sınıfınız, sıra numaranız yazıyor. E, sınavlar bir de bu arada çok zor oluyor. Çok detay soruyorlar ona göre. Haberiniz olsun, çok çalışın. Yani işin özü sınavlara hani bir gece önceden hazırlanırsanız ellinin üstünde almanız bir hayal olur. O yüzden kesinlikle sınavlar çok zor olduğunu aklınızda bulundurun. Kelebek sistemi zaten size hocalarınız, ben şu an düzgün açıklayamadım ama net olarak açıklayacaklardır sınavdan önce. Annemler eve geldi ve arkadan ses gelirse arkadaşlar ne kadar susturmaya çalışsam da mutlaka geliyor. O yüzden kusura bakmayın.
Sekizinci
Maddemiz artık arkadaşlar liseye geçer geçmez bölüm düşünmeye başlayın. Hani sözel misiniz, sayısal mısınız, eşit ağırlık mısınız? Biliyorum hani liseye geçer geçmez nasıl böyle bir şey düşünelim diyor olabilirsiniz. Ama maalesef eğitim sistemimiz böyle olduğu için onuncu sınıftayken sözel mi olduğumuza, sayısal mı olduğumuza ya da hangi mesleği seçmek istediğimize karar vermek zorunda bırakılıyoruz. Siz de o yüzden dokuzuncu sınıftan itibaren artık hangi bölümü daha çok yapabiliyorsanız, gerçi bu onda değişiyor. Benim mesela sayısalım iyiyken onda tamamen sözelim iyi oldu. Gerçi sözelim de iyiydi. O yüzden artık eşit ağırlıkçı bir insanım. Her neyse. Düşünün, buna göre hani derslerinizi şey yapın. Mesela matematik yapabiliyorsunuz. Aa sayısalcıyım falan deyin ama sadece matematik yetmiyor sayısala. Fizik, kimya ve hani biyolojinizin de süper olması gerekiyor. Hangi derse ilginiz olduğunu dokuzuncu sınıfta keşfetmeye çalışın ve hani hangi bölümü istiyorsunuz, yani sinema, televizyon, tıp, hukuk, mimarlık falan, hangisini istiyorsunuz, bunları düşünmeye başlayın. Çünkü onuncu sınıfta direkt size tercih yaptırtıyorlar. Hani onuncu sınıfta karar vermeniz gerekiyor.
dokuz.
Umarım bunu anlatarak biraz olsun insanların düşüncesini değiştirebilirim. Makyaj arkadaşlar. Evet, ya Rabbim ya Resulallah, bakın bizim okulda şöyle bir eyeliner çekip gelen, kırmızı rujlara bürünen insanlar dolu. Arkadaşlar siz oraya koca bulmaya gitmiyorsunuz ya da görücüye çıkmıyorsunuz veya oraya bir iş görüşmesine gitmiyorsunuz ki iş görüşmesine bile o kadar fazla makyajla gidilmez. Hani yirmi kat fondöten sürüp gelenler var. Hani kime beğendirmeye çalışıyorsunuz kendinizi? Bunu şey yapamıyorum hani. Ya da düğünden mi sabah uyandınız, düğünden mi geldiniz yani? Niye o kadar çok makyaj yaptıklarına dair hiçbir fikrim yok insanların. Ama siz hani asla makyaj yapmayın demiyorum. Kusurlu bulduğunuz yerleri kapatın atıyorum ama hani sonuçta okula gidiyorsunuz. Bunu düşünerek gidin, tamam mı? Koca bulmaya gitmiyorsunuz oraya ya da bir erkeği etkilemeye gitmiyorsunuz ki o kadar fazla makyajla açıkçası ben etkilenmezdim erkek olsaydım.
Düzgün bir lip gloss ya da atıyorum şu şekilde bir ruj sürebilirsiniz. Küçük allıklar koyup hani allıklar koyup ne? Allık sürüp ardından rimel sürersiniz. Bu kadar. Hani okulda bir de makyaj yasak olmasına rağmen badana boya gelen insanlar lütfen yapmayın. İğrenç duruyorsunuz hani. Birazcık aynanın karşısına geçip yaşıma göre mi diye düşünün bunu, tamam mı? Hani benim annem bile o kadar çok makyaj yapmıyor bizim okuldaki kızlar kadar. Lütfen hani bunu bir düşünün ve makyajınızı okulun ilk günü videosunda anlatacağım onu. Neyse. Makyajınızı düzgün yapın. Hani kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız yapın diyeceğim ama abartmadan yapın lütfen. Lütfen lütfen. Buna hani bütün Türkiye'nin ihtiyacı var artık. Okulda böyle badana gibi gezmeyen kızları görmeye bütün Türkiye'nin ihtiyacı var.
Onuncu ve
Son maddemiz, üniversite hedefi belirleyin. Şu andan evet dokuza geçer geçmez üniversite hedefi belirleyin. Yoksa hani salıyorsunuz. dokuzda bir hedefiniz olmazsa salıyorsunuz ve gel anam gel yatıyorsunuz yani. Mutlaka bir üniversite hedefiniz olsun. Hani bölüm bile istemiyorsanız hani hangi şehirde okuyacaksınız hayallerini kurmaya başlayın. Hangi okul istiyorsunuz? O okuldan sonra başka bir bölüm seçersiniz kafanıza göre. Ama mutlaka hani hangi üniversiteyi istediğinizi ve taban puanlarına falan bakmaya başlayın dokuzuncu sınıftan itibaren. Çünkü hani bu şekilde daha çok azimli ve güzel bir lise hayatı geçirirsiniz. Üniversite önemli. Neyse, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aşağıya merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben de başka bir videoda cevaplarım. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Video fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.